Kendinizden sonra yerinizi bırakacağınız kişi daha evvel yerine geçtiğiniz Selçuk ailesinin reisinin Arslan Yabgu'nun oğlu Kutalmış olur.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Kutalmış Bey hakkında bilgi edinmeye çalışacağız. Kutalmış Bey kimdir? Alparslan ile arasındaki bağ nedir? Büyük Selçuklu Devleti Selçuk Bey'in ismiyle bağlıdır. Tarihte Selçuk Bey'in 4 oğlu bilinmektedir. Mikail, Arslan Yabgu, Musa Yabgu, Yusuf Yınal. Mikail'in oğulları Tuğrul Bey ve Çağrı Bey. Selçuk Bey'in diğer oğlu Arslan Yabgu'nun oğulları Kutalmış Bey, Resul Tekin. Yusuf Yınal'ın oğlu İbrahim Yınal. Bugün biz sizlerle Kutalmış hakkında bilgi edineceğiz. 1009 yılında Selçuk Beycent şehrinde vefat ediyor. Devletin yönetimi Aslan Yabgu'ya geçiyor, yani Kutalmış Bey'in babası devletin yönetimini ele alıyor. Aslan Yabgu'nun bu kadar büyümesi, başarılı olması Gazneliler devletini rahatsız ediyor. Bu zaman Gazneliler devletinin başında Gazneli Mahmut vardır. Gazneli Mahmut Arslan Yabgu'dan kurtulmak için ona gizli tuzak hazırlıyor. Arslan Yabgu'yu yakınlarıyla beraber yemeğe davet ediyor. Arslan Yabgu oğlu Kutalmış'la beraber Gazneli Mahmut'un yemek davetiyesini kabul ediyor. Gazneli Mahmut yemeğin sonunda Arslan Yabgu'yu suçluyor ve bütün adamlarını öldürüyor. Arslan Yabgu ve oğlu Kutalmış esir ediliyor. Böylece Arslan Yabgu ve oğlu Kutalmış için 7 yıllık sürgün başlıyor. Aslan Yabgu ve oğlu Kutalmış Hindistan'ın Kalincer Kalesi'ne hapsediliyor. Tuğrul Bey ve Çağrı Bey amcaları Arslan Yabgu'yu kurtarmak için çok uğraşıyorlar. Bu uğraşı sırasında Kutalmış kaçmaya başarıyor. Maalesef Arslan Yabgu kaçamıyor. 1032 yılında Arslan Yabgu Kalincar Kalesi'nde vefat ediyor. 1038 yılında Tuğrul Bey Selçuklu Devleti'nin sultanı ilan ediliyor. Ve böylece Büyük Selçuklu Devleti resmen ilan ediliyor. Selçukluların bu kadar güçlenmesi Doğu Roma'yı ve Gürcü Krallığı'nı rahatsız ediyor. Selçuklulara karşı Doğu Roma İmparatorluğu ile Gürcü Krallığı arasında ittifak bağlanıyor. 1048 yılında Pasinler Savaşı.
Doğu Roma İmparatorluğu ve Büyük Selçuklu arasında baş vermişti. Peki bu zaman Selçuklu ordusuna kimler başçılık ediyordu? Kutalmış Bey ve İbrahim Yınal. Kutalmış Bey ve İbrahim Yınal'ın ordusu Doğu Roma İmparatorluğu ile Gürcü Krallığı'nın ordusunu darmadağın ediyor. Gürcü Prensi Liparit esir ediliyor. Pasinler Savaşı gerçekleştikten sonra Tuğrul Bey'e karşı İbrahim Yınal isyan ediyor. İlk isyanda Tuğrul Bey İbrahim Yınal'ı affediyor. 1058. İbrahim Yınal'ın ikinci isyanında Tuğrul Bey onu öldürüyor. 1061 yılında Kutalmış isyan ediyor. Kutalmış'ın isyanın sebebi hakkında bilgi yok. Hangi sebepten isyanı başlattığı bilinmiyor. Kutalmış'ın isyanı 1064 yılına kadar sürüyor. Kutalmış'a karşı ilk orduyu Tuğrul Bey gönderiyor. Ve o orduyu Kutalmış Bey mağlup ediyor. 1063 yılında Tuğrul Bey Rey'de vefat ediyor. 1064 yılında Kutalmış ve Alparslan arasında savaş oluyor. Savaşı Alparslan kazanıyor. Kutalmış savaş meydanından kaçarken, tepelik bir yerden atından düşerek ölüyor. Onun ölümü Alparslan'ı çok üzmüştür. Onun için ağıt yakmıştır. Peki Kutalmış'ın mezarı nerede? Alparslan amcası Kutalmış'ı, diğer amcası Tuğrul Bey'in mezarı yanında defnediyor. Peki Tuğrul Bey'in mezarı nerede? Tuğrul Bey'in mezarı Rey'de, şimdiki İran'ın başkenti Tahran'da Burcu Tuğrul Kumbeti'nde. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın.